Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın dördüncü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu soru tahmin videosunda sizleri nasıl bir 5 soru bekliyor. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuz bir nüfus sorusu arkadaşlar. Bir nüfus piramit verilmiş. Şimdi bakınız arkadaşlar, şöyle bir düzgün bir üçgen görüyorsunuz. Ve burada da şöyle arı kovanına benzer bir piramit görüyorsunuz. Bu ikinci ülkeyi bunu gördüğünüz zaman hemen yapıştırıyorsun. Bu ülke kim? Gelişmiş ülkeye ait. Bu kim arkadaşlar? Gelişmemiş bir ülkeye ait. Mesela buna örnek verelim. Atıyorum Somali. Buna örnek verelim. Atıyorum Almanya. Tamam. Yani soruda karşılaştırma yaparken Somali ile Almanya'yı karşılaştır. Şimdi hocam bunları nasıl anlıyoruz diyebilirsiniz. Bakınız arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatıyorsun. Tamam bak burayı kapattım. İkizkenarlık aynı mı arkadaşlar? Hala aynı. Tamam. Sonra burayı kapat. Burada hala aynı şekilde hani oransal bir şeyde bir şey fark ediyor mu? Fark etmiyor. Bakın şurayı da kapattığınız zaman bak burada da hemen hemen aynı. Yani burada da ikizkenarlık değişmiyor. Burada da ikizkenarlık değişmiyor. Yani bu ülke ezelden beri gelişmemiş. Bu ülke gelişmiş arkadaşlar. Bu kadar net, basit. Yukarıda nüfus piramidi verilen iki ülkenin ekonomik ve nüfus yapılarına bakıldığında aşağıdaki hangisinin ulaşılamaz? Şimdi ikinci ülkede doğum oranı daha azdır. İkinci ülkeye, gelişmiş ülkede doğum oranları daha azdır. Doğrudur arkadaşlar. Birinci ülkede ortalama yaşam süresi daha kısadır. Gelişmemiş ülkelerde ortalama yaşam süresi daha kısadır. Doğru. Birinci ülkede enerji tüketimi daha azdır. Gelişmemiş arkadaşlar, Somali'de enerji mi var? Atıyorum. Yani burada verdiğim sadece Somali bir örnek. Yani bunu Bangladeş, Sudan, Mısır, yani aklınıza gelebilecek işte Afganistan'ıdır, Pakistan'ıdır, Moğolistan'ıdır düşünebilirsiniz. İkinci ülkede genç bağımlı nüfus daha fazladır. Şimdi arkadaşlar ikinci ülke dediğimiz yer ne? Bu neresi? Almanya. Almanya'da genç nüfus fazla mı arkadaşlar? Hayır. Bu adamlar nüfus artırıcı politikalar yapmaya başlıyorlar ve bu adamların doğum oranları az olduğu için arkadaşlar şimdi bak A'da ne var? Doğum oranları daha azdır diyor. Az olduğu için adamlar dışarıdan işçi alıyor arkadaşlar. Bağımlı nüfus daha fazladır. Hayır. Şimdi burada bağımlı nüfustan kastettiği olan şu arkadaşlar. Bir çocuk, diğeri yaşlı. Genellikle ikisi beraber de yani bunlar çalışmayan nüfus dediğimiz. Tamam, bu adamlarda yaşlı sayısı yüksek. Lakin bize ne diyor? Genç bağımlı nüfus daha fazladır. Yani ortalama bu insanlarda ortalama arkadaşlar işte bağımlı olan insan sayısı neredeyse yok denilecek kadar az. Tamam. İki ülkenin gelişmiş seviyesi farklıdır. Evet farklıdır arkadaşlar. Zaten biri gelişmiş biri gelişmemiş. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Evet gelelim ikinci sorumuza. Şöyle ikinci sorumuzda bizi bir Türkiye haritası bekliyor. Türkiye.
Yaklaşalım şöyle Türkiye. Türkiye'de ne diyor? Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması, nüfusunun ılıman şartlardan dolayı güney yamaçta toplanmasına neden olmuştur. Türkiye haritasında işaretli dağlardan hangisi bu genellemeye uymaz? Şimdi bak. Şurası ne arkadaşlar? Ekvator değil mi? Yani ekvator burada. Şimdi şöyle bizim şeyimizi de çizelim. 36 derece kuzey. En tepemizde, en kuzeyimizden kim geçiyor? 42 kuzey. Şimdi diyor ki nüfus normalde de güney yamaçlarda toplanmıştır. Mesela burada güney yamaçta, burada güney yamaçta, burada güney yamaçta, burada güney yamaçta. Ya bunun sebebini şöyle diyebiliriz mesela. Bakı. Bakı etkisi. Dağların güneşe bakan yamaçları, yani güneye bakan yamaçlarında bakı olmasından dolayı. Lakin diyor ki işareti hangisi bu genellemeye uymaz? Hangisi genellemeye uymaz arkadaşlar? Şurada yer alan Küre ya da Köroğlu dağlarının bulunduğu alan, yani Köroğlu burada, Küre dağları bu genelleme uymaz. Neden arkadaşlar? Bunun neresinde yerleşme vardır? Kuzeyde yerleşme, yani deniz kıyısında yerleşme var. Bu genelleme uymaz. Yani Karadeniz'deki alanlar arkadaşlar genellemeye uymuyor. Tamam, ama mesela bir Ege'de, bir Akdeniz'de bu olayı görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne olacak? A seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya gelelim şöyle. 3'te de bir dünya haritası var arkadaşlar. Ne diyor? Orman yangınları daha çok yaz kuraklığı olan iklimlerde görülür. Tamam. Şimdi bak, orman yangınları ifadesini gördüğünüzde arkadaşlar daha çok aklınıza gelecek olan iklim şu olsun. Akdeniz iklimi. Yani Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde orman yangını çok fazla görülür arkadaşlar. Tamam. Dünya haritasında işaretlenen hangisinde orman yangını görülme ihtimali daha azdır? Şimdi şöyle bakıyorum. 2 numaralı olan Akdeniz. Aynen arkadaşlar. 4 numaralı olan şöyle yine Akdeniz ikliminde Kap bölgesi. 3 numaralı olan yine Akdeniz'de arkadaşlar. Akdeniz iklimi, affedersiniz. Avustralya'nın güneyi. Yani şurası da Akdeniz iklimidir. Şurası da Akdeniz iklimidir mesela. Kaliforniya. Birin bulunduğu alanda kim var? Kaliforniya var. Bu da Akdeniz'dir arkadaşlar. Ama mesela 5'in bulunduğu yerde ılıman okyanusal iklim görülür. Ilıman okyanusal. Yani burası Almanya'nın kuzeyi arkadaşlar. Yani burada orman yangını görülme ihtimali diğerlerine göre çok daha azdır. Yani bu yüzden doğru cevap ne olacak? E seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü sorumuza şöyle. Dörtte de yine bir dünya haritası var. Ve burada arkadaşlar bize bir şekil gösterilmiş. Şimdi daha önceki yıllarda mesela MSÜ'de de hani böyle bir bu sefer iklim grafiği verip nerede görülür olduğunu sormuşlar arkadaşlar. Bu belki bu şekilde de olabilir mesela. Şimdi bu olay nedir? Bu bir kıvrımlı dağ arkadaşlar. Şöyle yazalım. Kıvrımlı dağ.
sistemi. Tamam. Yani sırada örnek veriyorum. Mesela şöyle örnek vereyim buna. Mesela Ant Dağları. Sonra işte Kayalık Dağları. Yani en büyük işte bilinen dağlardan örnek veriyorum. İşte Ant, Kayalık, Himalaya Dağları. Tamam. Yukarıda gösterilen dağ oluşumu dünya haritasında işaretli alanların hangisinde görülmesi beklenmez? Şimdi birin bulunduğu alan Ant, pardon, birin bulunduğu alan Kayalık. İkinin bulunduğu alan Ant Dağları arkadaşlar. Üçün bulunduğu alan Alp Dağları. Beşin bulunduğu alan nedir? Himalaya Dağları. Yani dörtte dağ yok arkadaşlar. Dörtte ne var biliyor musun? Namib çölü var, çölü. Yani burada çöl var arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız 4 olacak. Nerede bu? D seçeneğinde arkadaşlar. Ha, burada da mesela dağları bu şekilde bir tekrar etmiş oldunuz. Bir de mesela ÖSYM'de şurayı da alır arkadaşlar. Atlas Dağları'nı, yani 1, 2, 3, 4, 5 tane dağı bilmeniz size TYT'de bayağı öne geçirir arkadaşlar. Ha. Evet, devam edelim. 5. sorumuzdan şöyle 5. sorumuza gelelim. 5. sorumuzda iklimle alakalı bir soru var. Yukarıda özellikle verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kışlar ılık geçer, kar yağışı ve don olayları nadir olarak görülür. Şimdi kışlar ılık geçiyor, kar yağışı, don neredeyse yoksa şöyle diyebilirsin. Mesela ılıman bir iklim. Yani nerede yer alıyor? İşte orta kuşakta yer alıyor. Tamam, tropikal. Yazlar oldukça kuraktır. Yani yazlar oldukça kuraksa mesela bu ılıman karasal olabilir ve Akdeniz olabilir arkadaşlar. Akdeniz. Çünkü ılıman iklimlerde ikisi var. Ya da step diyebilirsin. Çünkü sert karasal olmaz. Neden? Sert karasalda yağışlar yazın düşer arkadaşlar. Zeytin, sandal, kocayemiş bu iklim tipinin özel bitki türlerindendir. Zaten hemen şunları yakaladığın zaman, özellikle zeytini yakaladığın zaman hemen Akdeniz iklimini yapıştıracaksınız arkadaşlar. Savan iklimi değil. Şimdi savanda mesela yazlar yağış vardır. Bu yüzden gider. Okyanus ikliminde her mevsim yağış vardır. Ve burada işte zeytin, sandal vesaire gibi durumlar söz konusu değil. Orada yok arkadaşlar. Cevabımız Akdeniz iklimi. Muson'a geldik. Muson'da değil. Muson'da da arkadaşlar yazlar yağışlıdır. Tundra ikliminde bu arkadaşımla hiçbir alakası yok. Bu soğuk direkt olarak. Tamam mı? Yani soğuk iklim kategorisi içerisine giriyor. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.